Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ineklerde gebelikle ilgili çok soru geliyor. Şimdi ben size soracağım ee, bu inekle ilgili. Annem diyor ki bu inek kısır olabilir diyor. Ee, çünkü süt sağımı olsun. Ee, inek e, doğurmasına çok fazla kalmadı hesabımıza göre. Ama hala süt sağılıyor ve çok da belli etmiyor gebe olduğunu. Ee, sizin de fikrinizi almak istedim. Şu an sağ üst köşede çıkan ankete katılarak e, oylamaya katılabilirsiniz. Bakalım büyük çoğunluk gebe mi değil mi e, anlayacağız. Yorumlarda da görüşlerinizi bekliyorum. Şimdi arkadaşlar e, bundan önce doğuracak bir hayvan var. O da bu. Şimdi bu inek. E, bu inek Şubat'ta doğuracak. O inek Mart'ta doğuracak. Şimdi bu inek gebe olduğunu her türlüyle belli ediyor. Yani karın yapısı olsun, rahim genişliği olsun, meme yapma olsun. Şu, o inek şu an kuruda. Ee, bu inek ise arkadaşlar şu an sağılıyor. dört kilo e, sağ, sağımı var galiba. dört dört buçuk kilo sağılıyormuş annemin dediğine göre. Şimdi memeden anlayamayız. Sağım yapıyor. Şöyle kaldırdığımızda rahminde kısır bir ineğe benzemiyor. Benim görüşüm. Ya bana göre yüzde yetmiş beş bu inek gebe, yüzde yirmi beş kısır. Eğer kısır kalırsa bizim için büyük zarar. Ee, gebe ise inşallah gebedir. Ee, inşallah yanılıyoruzdur arkadaşlar. Karnı fazla geniş değil. Neden geniş değil? Çünkü inek zayıf bir inek yani. Ee, zayıf olduğundan dolayı çok fazla belli etmiyor karın yapısından. Çok e, dar da değil. Yani kısır olsa karnı daha da e, dar olacağını zannederdim. Ya bana göre gebe ama size göre ne arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız, oylamaya katılırsanız sevinirim. Şimdi memesine bakarak anlayamazsınız. Çünkü hayvan şu an sağım, sağılıyor yani. Ee, şöyle rahmine baktığımızda çok kısır bir hayvana benzemiyor. Hafiften büyüme var. Yani hafiften değilsem yani büyüme var. Normal boyutlardan daha fazla. Karın yapısına baktığımızda karnı çok dar değil. Aşağı doğru biraz sarkma var. Bence gebe. Peki ne zaman bu aşılandı? on Haziran'da arkadaşlar boğaya çekmişiz bu ineği. Yani on Haziran'da boğaya çektiğimize göre Mart'ın onunda arkadaşlar bu ineğin doğurması lazım. Tabii ki bu bazı aylar otuz bir, bazı aylar otuz çekiyor. Ee, bazen uzatma oluyor. Onları saymıyorum ben. Ee, Mart'ın on, on beş, belki yirmi, belki yirmi beş doğurması lazım bu ineğin. Ee, Mart'ta da şurada ne kaldı arkadaşlar? Ocak'tayız. Şubat, Mart, yani ortalama iki ay, iki, iki buçuk ay sonra bu ineğin doğurması lazım. Yani bizim normalde bu ineği kuruya çekmemiz lazım ama inek hala dört kilo üzeri e, sağımı var. Şu an tamamen kessek e, ineğin memelerinde şişlik oluşabilir.
Biraz da şüpheye düştüm ben annem deyince, acaba gebe mi değil mi? Şimdi gebelik e, testi yaptırsak veterinere o zaman daha net anlarız ama bence gebe yüzde yetmiş beş. E, belki de ben şu açıdan e, böyle düşünüyorum. İneğin gebe olmasını istediğimden dolayı belki o gözle bakıyorum. E, siz de yorumlara yazarsanız az çok e, anlayacağız gebe, gebe ya da değil olduğunu. Bu ineğin kısır olması arkadaşlar bize en azından bir senede on bin lira zarar getirmesi demektir. Çünkü beş bin lira buzağısı, beş altı bin lirada arkadaşlar sütten gelen bir geliri var. Şu hayvanların içerisinde en çok süt veren inek bu. Bu ineğin maşallah var. Ondan dolayı ben zaten şüpheye düşüyorum. Gebe mi değil mi? Çünkü süt verimi bazı inekler doğurana kadar sağılır. Süt verimi iyidir. Bazı inekler arkadaşlar doğurmadan üç dört ay önce, üç dört ay önce sütten kesilir. Süt verimi az olan hayvanlarda. Bu, bu yönden ben şüpheye düşüyorum. Acaba bu inek gebe mi değil mi? Sütünden değil de karın yapısından e, bir de akıntı diyor. Bu inekte çok fazla ben akıntı görmedim şahsen. Hiç akıntı görmedim ben bu inekte. Yani çok da bir şüphelendim bu, bu yönden. Çok önceleri sanki görmüş gibi oldum. Çok hatırlamıyorum yani, bayağı oldu. Yani bu zamanlarda hiç akıntı geldiğini görmedim. Ee, bir de şöyle bir durum var. Bundan altı yedi ay önce boğaya gelip de şu ana kadar hiç boğaya gelmemesi bu ineğin kısır olmadığını gösterir. Normalde bu inek e, eğer kısır olmuş olsa bu zamanlarda kesin boğaya gelmesi lazım. Veyahut da daha önce kesin boğaya gelmiş olması lazım. E, bu yönden de biraz şüpheye düşüyorum. Bilmiyorum ya. Bakalım iki ay sonra <laughs> eğer inek doğurursa gebe değil. E, veteriner eğer ki getirirsek veterinere de şu inek boğaya geldiğinde büyük ihtimal gelecek. Çünkü özel olarak veterineri getirip bakmak, e, diyelim ki bu inek kısır. Biz bu ineği tekrardan gebe bırakmak için arkadaşlar ya aşı vurdurup kızgınlığa getirmemiz lazım ya da beklememiz lazım. İkisinden biri. Bilmiyorum, bakalım bir ay sonra daha net anlaşılır. Bir, bir ay bekleyelim. Bakalım inek gebe mi değil mi anlarız. Ee, yorumlara yazarsınız arkadaşlar, sevinirim. Görüşmek üzere, ankete katılırsanız iyi olur. Hoşça kalın.